bir Temmuz iki bin yirmi dört Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, siz ona karşılık beklemeden yaklaşın, bir süre sonra hep sizi bekler. Sevgili Boğa burçları, peşinize yeni hayranlarınız takılacak ve fırsat kollayacaklar. Sevgili İkizler burçları, aşk hayatınızda üzerinizdeki uyuşukluğu atın, ki atacaksınız da zaten, fakat artık daha fazla geç kalma lüksünüz yok. Sevgili Yengeç burçları, özgür ve rahat hareketlerinizde bir anda çevrenizi büyüleyecek farklı bir karizmaya sahipsiniz şu sıralar. Sevgili Aslan burçları, İyi niyetli sessizliğinizin bir son noktası var ve geliyor. Sevgili Başak burçları, sizi başkalarından çok farklı bir yere konumlandıran birisi var, dikkatli bakarsanız görürsünüz. Sevgili Terazi burçları, çevrenizden birisi eskiden beri sizden hoşlandığının yeni farkına varıyor. Sevgili Akrep burçları, size hak ettiğiniz değeri vermeye hazır birisi var. Sevgili Yay burçları, ona sizden çok değer veren birisi olmuyor, bunu her geçen gün daha iyi anlıyor. Sevgili Oğlak burçları, aklı başına geldiği zaman ona söyleyeceğiniz çok söz olacak. Sevgili Kova burçları, peşinizde gezen birisi var ama ne yapacağını bilmiyor. Sevgili Balık burçları, iki kişi yapılacak bir organizasyonda onun partneri olabilirsiniz. Günün sözü. Dokunulmasa da konuşulmasa da kalpte yer verilir bazısına nedensiz. Koç burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişiye karşılık beklemeden sevginizi, ilginizi ve desteğinizi göstermeye devam edin. Bu tavrınız, sevdiğiniz kişinin de size aynı şekilde yaklaşmasını sağlayacaktır. Zamanla, sizin sevgi dolu ve anlayışlı yaklaşımınızı bekleyecektir. İlişkinizde karşılıklı sevgi ve bağlılık geliştikçe, daha güçlü bir birliktelik oluşturacaksınız. Boğa burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, yakın gelecekte sizi takip eden ve size hayranlık duyan yeni kişilerin ortaya çıkacağını söylüyor. Bu durum, sosyal çevrenizin genişlemesi veya daha fazla ilgi görmek için yeni fırsatlar sunabilir. Yeni hayranlarınızla etkileşimde bulunarak veya fırsatları değerlendirerek sosyal medya hesaplarınızı büyütebilir veya işinizde daha fazla tanınabilirlik elde edebilirsiniz. Yeni insanlarla tanışma ve ilişkiler kurma fırsatınızın artacağı bir döneme işaret ediyor gibi görünüyor.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızda üzerinizdeki uyuşukluğu atın, ki atacaksınız da zaten, fakat artık daha fazla geç kalma lüksünüz yok. Aşk hayatınızda bir hareketlenme ve değişim ihtiyacı hissediyorsunuz. Kendinizi ve duygusal ihtiyaçlarınızı ön plana çıkarmalı ve istediğiniz ilişki veya romantik deneyimi elde etmek için adımlar atmalısınız. Gelecekteki aşk fırsatlarını kaçırmamak için harekete geçme vakti geldi. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Özgür ve rahat hareketlerinizde bir anda çevrenizi büyüleyecek farklı bir karizmaya sahipsiniz şu sıralar. Son zamanlarda özgür ve rahat hareketlerinizin etkileyici bir karizma yarattığını bilmelisiniz. Çevrenizi etkileyen farklı bir enerjiye sahip olduğunuzu bilmelisiniz. Bu özgüveni koruyun ve kendinizi olduğunuz gibi ifade etmeye devam edin. Aslan Burcu yorumu açıklaması. İyi niyetli sessizliğinizin bir son noktası var ve geliyor. İyi niyetli sessizlik, bazen bir ilişkide iletişimi sürdürmek ve tartışmalardan kaçınmak için kullanılır. Ancak, sessizlik dönemi sona ermek üzere olabilir ve önemli konuların konuşulması gerekebilir. Bu durumda, açık ve sağlıklı iletişim kurarak, duygularınızı ifade etmek ve sorunları çözmek önemlidir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Sizinle olan ilişkisinde sizi diğer insanlardan farklı bir yere koyan biri var. Bu kişi, sizin için özel bir anlam taşıyor ve sizin hayatınızdaki benzersizliğinizi fark ediyor. Onun size olan yaklaşımı ve davranışları, sizinle arasındaki bağı daha da derinleştiriyor. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Çevrenizden birisi, uzun süredir sizden hoşlandığının yeni farkına varıyor. Belki bir arkadaşınız veya tanıdığınız birisi, size olan hislerini ifade etmek için cesaret buluyor. Bu durum sizi şaşırtabilir ve nasıl tepki vereceğinizi düşündürebilir. Empatiyle yaklaşın ve duygularını anlamaya çalışın. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Size hak ettiğiniz değeri vermeye hazır birisi var. Bu kişi sizi anlamak için çaba gösteriyor ve duygularınızı önemsiyor. Sizinle ilgileniyor ve size karşı sevgi, saygı ve destek gösteriyor. Onun varlığı size özel hissettiriyor ve aşk hayatınızda mutluluk getiriyor. Bu değeri takdir edin ve karşılığını vermek için aynı özeni gösterin.
Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, kalbinizdeki kişinin, sizden çok değer veren bir kişinin varlığını anlamaya başladığını ifade ediyor. İlişkilerde, birinin size olan değerini anlaması ve takdir etmesi önemlidir. Sağlıklı bir ilişkinin temelini oluşturabilir. Eğer bu kişi, sizin için değerli olduğunu hissediyorsa, bu ilişkinin derinleşmesine ve daha sağlam hale gelmesine katkı sağlayabilir. Ancak, her iki tarafın da birbirini değerli hissetmesi ve takdir etmesi önemlidir. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Aklını başına topladığınızda, kalbinizdeki kişiye söylemek istediğiniz çok şey olduğunu fark edeceksiniz. Bu duygusal bir açıklama, içten bir teşekkür veya ilişkinizle ilgili önemli bir konu olabilir. Duygularınızı ifade etmek için doğru zamanı bekleyin ve sözlerinizin anlamlı ve etkileyici olmasına özen gösterin. Kova burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, birisi tarafından ilgi veya takip edilme durumu ifade ediliyor. Peşinizde gezen ifadesi, bu kişinin size karşı bir ilgi veya dikkat gösterdiğini ve sizi takip ettiğini belirtir. Ancak, cümlenin devamında ne yapacağını bilmiyor ifadesiyle, bu kişinin duygularını veya niyetlerini netleştirmekte zorlandığı vurgulanıyor. Bu tür durumlar, kişinin hoşlandığı veya ilgi duyduğu birisinin farkında olması, ancak adım atmaktan veya duygularını ifade etmekten çekinmesi şeklinde olabilir. İnsanlar bazen çekingenlik, korku veya belirsizlik nedeniyle bu tür durumlarla karşılaşabilirler. Balık burcu yorumu açıklaması. İki kişi olarak katılacağınız bir organizasyonda onun partneri olma şansınız olacak. Bu organizasyon, sizin birlikte zaman geçireceğiniz ve ortak bir deneyim yaşayacağınız bir fırsat sunacak. Birlikte çalışarak, birbirinizi daha iyi tanıma ve uyum sağlama şansına sahip olacaksınız. Aynı hedefe yönelik işbirliğiniz, ilişkinizin güçlenmesine ve birlikte geçireceğiniz güzel anılara dönüşmesine yardımcı olacak. bir Temmuz iki bin yirmi dört Günlük Astroloji Yorumları. Koç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, yoğun duygular hissederek güne başlayacaksınız. Eviniz ve yakınlarınız ile ilgilenebilir, kendinize özen gösterebilirsiniz. Seyahatler, çevre gezileri ve eğlenceli ortamlarda bulunmak keyfinizi yerine getirecek. Kendinizi daha farklı hissedebilirsiniz ve isteklerinizin değiştiğini düşünebilirsiniz. Hatta çevrenizdeki bazı kişiler sizin davranışlarınızın değişmiş olduğunu söyleyebilir.
Bu durum dikkatinizi daha fazla kendinize yöneltmenize neden olacak. Ancak isteklerinizi gerçekleştirmek için alışkanlıklarınızı değiştirmeniz gerekiyor ve çevrenizden gelen işaretler sizi heyecanlandıracak. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, yoğun duygular ve geçmişte yaşadığınız olayların hatıraları ile güne başlayabilirsiniz. Yaşantınızda yenilikler yapmak için kuvvetli arzular duyacaksınız ve şimdiye kadar meydana gelen olayları ve yaşadıklarınızı gözden geçireceksiniz. Anneniz, çocukluk günleriniz ve şimdiye kadar neler yaptığınızı gözden geçirebilirsiniz. Akşama doğru arkadaşlarınız ile haberleşebilirsiniz ve yakınlarınız ile birlikte keyifli programlar yapabilirsiniz. Kardeşleriniz, çocuklar ve arkadaşlarınızın desteğini aldığınızı düşüneceksiniz ve böylece kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün güne huzurla uyanır, gün içinde ilişkilerinizde uyumun getirdiği huzur ve memnuniyeti deneyimleyebilirsiniz. Bugünlerde işinizle ilgili beklediğiniz bir haberi alabilir ve planlarınızı uygulamaya başlayabilirsiniz. Emek verdiğiniz, engellendiğiniz her konuda şans sizden yana. Sabrınızın, dürüstlüğünüz karşılığını ilahi bir şekilde almaya başlıyorsunuz. Hızlı ve güvenli bir başarı süreci sizleri karşılıyor. Yalnız olanlar için ise yeni bir aşkın ayak sesleri duyulmaya başlıyor. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, evinizde size huzur ve mutluluk veren bir hava var. Bu durum bugün de devam ediyor. Arkadaşlarınız ziyaretinize gelmek isteyecek. Onlarla çok keyifli vakit geçireceksiniz. Hatta daha sonrasında görüşmek için bir partiye davet alacaksınız. Bugün meditasyona başlamak, biraz kendinizle baş başa kalmak size sonrasında yeni yaratıcı fikirler edinmeniz açısından zemin hazırlayacak. Biraz kafanızı boşaltmanız ve yolunuza o şekilde devam etmeniz gerekecek. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, Jüpiter'in uydusu Kalisto iş yaşamınızda yıldızınızın parlamaya başlayacağına işaret etmekte. Tüm yeteneklerinizi ortaya koyma zamanı, bunun karşılığını birden fazla fırsatla karşılaşarak alacaksınız. Sezgilerinize kulak verin, bırakın size iç sesiniz önderlik etsin. Bu dönemde önemli bilgiler öğrenebilirsiniz. Öğrendiklerinizi kendinize saklayın ve özellikle iş arkadaşlarınızla paylaşmayın. Öğrendiklerinizin zamanı geldiğinde size kazandıracakları oldukça yüksek olacaktır.
Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün yaşamınızda sizi engelleyen ağırlığı taşıdığınız birçok şeyden uzaklaşacaksınız. Belki de onlar sizin müdahaleniz olmadan çıkıp gidecekler yaşamınızdan. Kendinize her zamankinden daha fazla değer verecek bulunduğunuz şartları farklı gözlerle değerlendirerek doğru kararlar alabileceksiniz. Bu süreçte dikkat etmeniz gereken konu ilişkileriniz, ister iş ister aileniz olsun, tüm ilişkilerinizde dikkatli olmalı ve tek taraflı düşünmeden hareket etmelisiniz. Hepimiz aynı yöne bakıyor, farklı yönleri ile değerlendirmelerde bulunuyoruz, bunu aklınızdan çıkarmayın. Başkalarının iş ve aile hayatınızda hüküm sürmesine, sizi ve sevdiklerinizi incitmelerine fırsat vermeden değerlerinize sahip çıkarak yolunuza devam edeceksiniz. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, yaratıcılığınız uyanıyor ve özellikle yaratıcılık gerektiren alanlarda çalışmalar yapanlar için çok verimli geçecek. Hem aşk hayatınızda ilginç gelişmeler olacak, yapmak istediğiniz işlere yönelik yeni gelişmeler olacak. İletişim trafiğiniz hareketli olacak ve günün ilerleyen saatlerinde saygı duyduğunuz kişilerin bulunduğu çevrelerde dolaşacaksınız. Büyüklerinizi ziyaret edebileceğiniz gibi çevrenizin saygı duyduğu kişilerle tanışma fırsatını yakalayabilirsiniz. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, güne heyecanlı başlayacaksınız ve sürpriz haberler alacaksınız. İlginç kişiler ile karşılaşacağınız organizasyonlara katılabilirsiniz ve kendinizi göstermek isteyebilirsiniz. Farklı fikirleriniz ve özgür tavırlarınız ile çevrenizi etkilemeniz mümkün. O arada siz de karşılaşacağınız marjinal kişilerden etkilenebilirsiniz. Arkadaş ve yakınlarınız ile aranızdaki ilişkiler sizin istediğinizden daha başka olabilir. Fakat siz dikkatinizi kendinize odaklayacaksınız ve içinizden yükselen farklı istekler ile ilgileneceksiniz. O arada sevdiklerinizi ihmal etmeseniz iyi olacak. Öğleden sonra arkadaşlarınız ile haberleşebilir, çeşitli davet ve organizasyonlara gidebilirsiniz. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, Mars'ın uydusu Phobos iş hayatınızda planlı ne istediğini bilen bir tarzda hareket etmeye başladığınızdan beri sizleri mükafatlandırıyor adeta. Yaşanan sıkıntılı deneyimlerden çıkardığınız derslerle şimdi her zamankinden çok daha güçlüsünüz. Bu süreçte kariyerinizi ilgilendiren konularda kendinizi elinizdekilerle sınırlandırmadan hareket etmelisiniz.
Bu süreçte kazanımlarınızı güvendiğiniz yakınlarınızın tavsiyelerini alarak değerlendirmelisiniz. Mars'tan gelen enerjiler bu süreçte kendini analiz edebilmeniz için sizlere uygun ortamları sunuyor. Hayatınızın her alanında kazandığınız deneyimleri aynı olayları bir daha yaşamamak adına kullanmalısınız. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, İleriye yönelik olarak düşündüğünüz bazı girişimler için kafanızın içinde planlarınız varsa, bunlar üzerinde düşünmeniz yararlı olacaktır. Bu sessizlik içinde bazı dengeleri yerine oturtabilmeniz için, öncelikle sakin bir şekilde hareket etmeniz önemlidir. Gerekli gözden geçirmelerde bulunduysanız, kafanızın içinde bazı durumlar az çok şekillendiyse, şimdi bunları hayata uygulama vaktiniz geldi demektir. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün çekici ve etkileyici olacağınız bir gün. Karşılaştığınız kişiler ve olaylar hayal gücünüzü uyandıracak ve isteklerinizi gözden geçireceksiniz. Sanatsal faaliyetlerde bulunabilir, sanatçılar ile görüşebilirsiniz. Kafanızı karıştıran konulardan uzaklaşıp sevdiğiniz konular ile ilgileneceksiniz ve hareketli bir gün geçireceksiniz. Kısa veya uzun yolculuklar yapabilirsiniz ve sevdikleriniz ile birlikte keyifli vakit geçirebilirsiniz. Hareket halinde olmak sizi rahatlatıyor ve böylece duygularınız canlanıyor. Bugün moraliniz ve kendinize olan güveniniz yüksek olacak. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bugün hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için karşınıza bazı fırsatlar çıkabilir. Hedeflerinizin aslında size ne kadar yakın olduğunu anlayabilirsiniz. Sizler de diyete başlamayı düşünüyorsanız doğru gündesiniz. Diyet programınızda yağlı ve baharatlı gıda ürünleri tüketmekten kaçının. Birlikteliği olmayanlar, hoşlandığınız kişi bu dönemde çevresine sizi soruyor olabilir, bu konuyu biraz araştırabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.